Hostelden ayrıldık arkadaşlar. Chiang Mai'ye doğru gideceğiz. Şu dayıya da selam vereyim. No, we're going to Chiang Mai.
Chiang Mai.
Chiang Mai.
Oh, I come from Chiang Mai.
You from Chiang Mai? Wow.
No come back.
Yeah, we're gonna come back.
Come back in Bangkok.
Yeah. We don't know when we come back.
Don Mueang'den var.
Tamam.
20.23'te. Bir de Bangkok'tan var.
Tamam.
Bangkok'tan bir de 22.24'te var.
<laughs> Biz hangisine? 19.57'ye mi yetişmeye çalışacağız? Tamam, şu 19 kaçta varıyor? 4'te 8.40, tamam, o güzel.
Şu mu?
19.57 Bang Soo Jong Cinema.
You guys going?
Wow, yeah.
Oh.
Right time.
Good that we met, man. You know?
Yeah.
Holy shit, man.
You?
You gonna come?
I think I will stay one more night.
Ah,
Hey,
Okay.
okay.
See you again.
it was nice meeting you, man. Take care, guys, and man, keep hustling. You're gonna make it, man.
Thank you, man.
You're gonna make it.
Thank you.
Just keep working, man. And I wish you only the best. We're gonna see each other anyway.
For you. Yeah.
Yeah, thank you so much. Tamam, istasyon.
İstasyonu mu arıyorsun?
Evet.
Tamam, şu değil mi? Bang Su. Kopyala onu.
Heh, şu.
Ha.
Böyle yürüyeceğiz.
Hadi yürüyelim. See you. Bye bye.
Bye bye.
Abla, we are leaving. Bye bye.
Bye bye. See you.
See you.
Where you go? Go home.
No, Chiang Mai.
Oh, Chiang Mai. How many days?
One week maybe.
Oh, okay. Come back again.
I hope so. See you.
See you. Bye. Good night trip.
Thank you. Yolda gördüğümüz herkese selam verelim. Arkadaşlar, böyle de güzel güler yüzlü insanlar bir yerde. Arkadaş gibi hissedebiliyorsun. Hello. Welcome to Thailand diyor.
Car one, yeah.
Ne uyudum be?
Selamu aleyküm. Chiang Mai'den herkese selamlar. Şu an Chiang Mai'deyiz arkadaşlar. Şimdi Chiang Mai'yi dolaşacağız. Tapınakları, Eskişehir'i. Her yerde Eskişehir var zaten. Old Town, surlarla kaplı. Dünya turunda şunu öğrendim. Neresi gezilir diye sorurlarsa her yerde Old Town diyebilirsiniz. Her yerde Old Town var. Burası akşam pazarı. Tayland'da malum sokak yemekleri çok meşhur. Akşam vakti hava karardığında buralarda yemek servis ediyorlar. Kalabalık da oluyor. Hatta bu Chiang Mai'de böyle uzun street marketler oluyormuş. Sokak marketleri. Kalabalık böyle sokak pazarı gibi. Bütün caddeyi kapatıyorlar. Sokak yemekleri, işte satılık eşya vesaire falan. O tarz şeyler yapıyorlarmış.
Burası galiba Chiang Mai kapısı olarak geçiyor. Bu taraf. Fotoğrafımı çektiler. Arkadaşlar buralar hakkında gerçekten çok bir şey bilmiyorum. İngilizce bir şey de yazmıyor. İnternette de bulmak zor. Artık görselliğine bakacağız. Ama sizin için bunu çevirebilirim. Eğer kovmazlarsa. Su yok. İlginç. Bu neyin kafası? Bu da küçük Buda. Bu da büyük Buda. Bu da başka Buda. Galiba oyun parkı. Dondurma yapmışlar. Şimdi ileri gitmeye korkuyorum bak, kızarlar mızarlar. Çok kural falan da yazmıyor. Ama gideceğim ya, bakalım. Dayak yemem inşallah. Böyle bir yere geldim. Çok sessiz.
Kaan. Şey çok güzel ya yol. Bambu köprü. Çok sallanıyor ama. Ha.
Balıkları gördün mü?
Aynen. Büyük büyük balıklar var.
Yeni durağa gidiyoruz. Buradan çıkıyoruz şimdi. Sen şuna vurdun mu?
Yok vurmadım.
Vursana.
Gel vurayım.
Yeni temple. Direkt hemen karşıdaki Buda'ya gidelim. Ayakkabılarımızı çıkarttık, terliklerimizi.
Bak böyle muz falan veriyorlar.
Ha?
Muz bilmem ne.
Ha. Ve buraya geliyorlar. Böyle yiyecekler falan. Pipet açıp pipet koymuş baksana.
Biz buradan yesek hakaret mi olur acaba?
Biz buradan yesek hakaret olur mu?
Yani Tanrı affedicidir. Yine bir tapınak. Kaplumbağa gibi işte.
Say hi.
Hi, hi. Where are you from?
We are from Turkey.
Ah, the big door. Ankara, Istanbul.
İstanbul.
The Blue Mosque. Yes, I am French.
Ça va? Ça va bien?
Ça va bien. God bless you, brother.
Oui, au revoir.
Au revoir.
Bu da üç kral anıtı. Harbi kral.
Aynı pozu verelim mi ikimiz de?
Verelim. Evet dostlar. Yine bir tapınaktayız. Tayland'a dair yine bir şey bilmiyoruz. Ama burası saray olarak yapılmış. Kompleks yani. Sadece tapınak değil. Bir tane kral yaptırmış sanırım. Bisiklet koltuğuna benziyorsun. Tamam tamam, şaka yaptım, gel. Gel. Anladığım kadarıyla yarım yamalak İngilizcemle sizler için çevireyim arkadaşlar. Sanırım bu manastırı Kral Sen Muang Moa 1385-1401 yılında kendi sarayının ucuna, büyük bir sarayı varmış herhalde bu civarında. Belki burası da olabilir. O gezdiğimiz yer. Onun başına yaptırmış. İsmi de oradan geliyormuş. Yani başka yöneticiler tarafından tekrar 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 yenilenmiş. Bir de şehrin en güzel stupası, şu yuvarlak yukarı doğru çıkan şekiller stupa. En güzel buradaymış, oymuş yani Chiang Mai. Burada yazana göre. Bir tane kütüphane varmış. Onu da Chiang Mai şehrinin 700. Yıl dönümüne hatıra amaçlı yaptırılmış. Ama kütüphane nerede bilmiyorum.
Hangisi kütüphane? Böyle bir yer. Galiba sarayda burası oluyor. Kompleks. Ama şu an kullanılmıyor sanırım. İçeride şeyler var. Monk. Budist rahipler. Ki biz turist olduğumuz için vallahi en azından kendim için söyleyeyim, bana hepsi aynı gibi geliyor. Güzel mi? Güzel tabii ki. Değişik bir mimari. Stupa o çektiğim şey. Nedir? Dinde önemi nedir bilmiyorum ama Budizm'de. Herhalde minare gibi bir şeydir diye tahmin ediyorum. Why not? Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Rahipler şey yapıyor değil mi? Normalde. Haydi bakalım. Bu da bizden olsun. Yeter, batırdın ya şeyi. Tapınağı. Zaten bağışla dönüyor. Şunu hatıra olarak alsam ayıp olur mu acaba?
Niye?
Kibrit kutusunu. Neyse bir tane kalmış içinde.
Var var.
Burası da Walking Street denilen bir yer arkadaşlar. Böyle şehri bir karenin içine kurmuşlar. Old Town denilen yer bir karenin içi. Şu yol kare şeklinde dönüyor. Böyle dümdüz gidiyor. Böyle, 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 böyle. Yani bu tarafta Old Street. O gezdiğimiz yerde Old Street diyorum. Old City. Old City. Zaten şunlara kapı deniliyor surlara. Çektik galiba sabah. Öyle 4 tane girişi var. Tabi surdan bir şey kalmamış geriye. Sadece kapıları tutuyorlar. Arkadaşlar burası şöyle bir yer. Buradan yemekleri alıyorsun. Kendin pişirip kendin yiyorsun. 100 gram 100 gram et ya, bir sürü et var, balık var, çeşit çeşit. 100 gramına 40 baht ödüyorsun, 20 lira falan yani. Ama 100 grama doymayız. Zaten sokak yemekleri de ortalama 50 baht. Pahalı olduğunu düşündüğümüz için şimdi sokak yemeği arayacağız. Bahsettiğim karenin köşesi burası. Buradan böyle dönüp, Allah fare. Çok çok az etmem. Büyük fare vardı. O köşeye döndüğün zaman, şu an köşeye döndük mesela. Durduk parayı. Böyle dümdüz devam ediyor.
Adını bilmiyorum. Bir şey gece marketi var. Oraya doğru gideceğiz. Şimdi bu Walking Street dümdüz yol. Yani böyle dolaşmaktan aradan falan kaçacağız şimdi. Dediğim gibi böyle dümdüz gidiyor. Where is the food? Kızarmış timsah. Hala yemek yemedik. Sabahtan beri yürüyoruz. Acıktık, bitkin düştük. Night marketler biraz pahalı geldi. Bir tane Türk restoranına gittik. Bak çekmeyi unuttum ya. Little İstanbul diye bir tane bir yer var. Adana, sonra tavuk döner, et döner, pide, lahmacun. Dünyanın en güzel yemekleri vardı. Ama lokal fiyatlara göre 3-4 kat pahalıydı. Yalan yok. Peki değer mi? Dibine kadar değer. Ama bizim paramız yok. Çok özledim Türk yemeklerini ya. Fena yani. Neyse şimdi yine Tay yemeklerinden devam. Yemeği unutmazsam çekerim. Enerjim düştü, yoruldum. Walking Street'te devam yürümeye. Umarım sesim de geliyordur. Hostel de ileride solda zaten. Yemek yiyip hostele geçeceğiz. Neden böyle konuşmuyorsam? Bu taraf. Böyle buradan. Bak, Katam Corner yazıyor. Orada da kral. Selam kral. Şurası da yemek yiyeceğimiz yer. Ve geldik night marketlere. Bir sürü street food. Bu Panda'nın sevdiği yemek değil mi ya bu? Yuvarlak top top. Ondan arıyorum şu Asya'ya geldiğimden beri ama bilemiyorum hangisi. Kung Fu Panda. Domuz kanı çorbası. Şu galiba. Soya soslu domuz. Hop.